Şimdi Sergen Hoca biliyorsunuz hani Beşiktaş'ın hocalık koltuğuna oturmadan önce de yorumculuğuyla ön planda olan bir isimdi.
Evet.
Ve o dönemde Beşiktaş'ı aslında kendisi epey de eleştiriyordu. Yani bu kadroyla neler yapılabileceğinden de bahsediyordu ama Sercan sanki o koltuğa oturunca işler çok söylediği gibi de olmadı hocanın.
Yani ben hocanın, Sergen Yalçın'ın şu anki performansını, teknik direktörlük performansını geçmişteki açıklamalarına bakarak oradan devam ettirerek konuşmak istemem.
Hı hı.
Çünkü o ayrı bir iş kolundaydı.
Konumdu, evet. Peki sen nasıl şu an mevcutu değerlendiriyorsun?
Konuşurken, yo oradan ama bununla ilgili söylemek isterim ama.
Tabii tabii.
Söz ağızdan çıkana kadar o senin eserin. Ama söz ağızdan çıktıktan sonra sen onun esiri oluyorsun.
Doğru.
Ben Sergen Hoca'ya çok saygı duyan, çok seven birisiyim.
Özlü söz.
Yorumculuk yaptığı dönemdeki açıklamaların birçoğuna da katılmıyorum ama o zaman söyledikleriyle bugüne yansıtmak istemem. Çünkü yorumculuk yapıyordu. Tarz itibariyle farklı bir tarzı vardı. Bence o dönem söylediklerinde, yorumlarında abartı da yapıyor hocanın tarzını düşündüğümüz zaman. Bayağı da izleniyordu bu arada.
Evet, şüphesiz çok değerli bir isim yani.
O işte de başarılıydı.
Ne dese dinlenir, izlenir.
Ama tabii ki yorumculuk ve teknik direktörlük farklı.
Başka.
Teknik direktör olmak isteyenler, kariyerine bu şekilde devam edecek olanların yorumculuk yapmaması kendileri açısından daha doğru olabilir ki kaldı ki önümüzde Sergen Yalçın gibi bir örnek var.
Örneği var, evet.
Bugün itibariyle yapmış olduğu bir taktikle ilgili bir şey bile olsa önceki döneminde yorumculuk zamanından o yönüne çıkartılıyor. O yüzden ben ikisini ayırt ediyorum. Ancak tabii ki bugün itibariyle Beşiktaş liderin 11 puan gerisinde ve son 7 maçta yalnızca 2 galibiyet alabildi. Toplam 5 maçta da öne geçmiş olmasına rağmen kimisinde berabere kaldı, kimisinde mağlup oldu. İşler bu tablo ortaya çıktığında teknik direktör de gayet eleştirilir ki bugün itibariyle de eleştiriliyor. Sergen Yalçın <clears throat> Beşiktaş'ta yaşadığı son şampiyonluğu düşündüğümüz zaman takıma dokunabilen, takımdan maksimum, bütün futbolculardan maksimum faydayı alabilen bir teknik direktör. Onun alameti farikası bu. Oyunculara dokunması. Bugün itibariyle bu performans ve bu sonuçlar çıktığında hocanın da eleştirilmesi gayet normal ki değiştirmesi gereken çok da şey var.
Şimdi onu soracağım sevgili Sercan. Sence hocanın eksiği ya da şuna dikkat etmesi gerekiyor bence dediğin bir tarafı var mı? Ya da o tarafları neler? Sevgili Ömer Necati, sana da döneceğim buradan.
Çok zor soru ama şöyle cevap verebilirim. Beşiktaş kadrosu belki şampiyonluğa, belki değil şampiyonluğa oynaması için yeterli bir kadro değil. Beşiktaş kadrosundan hangi futbolcuyu alıp Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a koyabiliriz ki? Belki bir tane, o da yok bugün itibariyle Rafa'dan bahsediyorum. Ancak bu kadro en nihayetinde şampiyonluk için belli bir noktaya kadar, Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar götürülmesi beklenen bir kadro. Beşiktaş'ın önünde Gaziantep Futbol Kulübü ve Samsunspor, Göztepe.
Evet. Örneği aynen.
Evet, o takımların kadrosu Beşiktaş'tan çok ötede bir kadro değil. En azından Sergen Hoca'dan beklenti şampiyonluk olmayabilir. Bu gerçekçi bir hedef olmayabilir bu yıl itibariyle. Ki hoca da geldiği günden bu yana taraftarı o konuda gerçekleri anlattı, taraftarı kandırmadı, hayal satmadı.
Evet, şeffaf bir iletişim kuruyor.
Sergen Hoca tarzı itibariyle kafasının arkasında bir ajandası olan bir teknik direktör değil.
Hayal satmaz.
Ancak bir oyun görmek istiyor Beşiktaşlar. Bunda hak, iştah, Sergen Yalçın demek çünkü hocanın en büyük işte hem televizyonda yorumculuk yaptığı dönemde akıllara kazınan ve zaten şampiyon olduğu için, son şampiyon olduğu için bize gösterdiği, ondan beklenen şey biraz daha iyi oyun.
İştahlı bir oyun görmek hele ki yani.
O iyi oyun gelse şu an biraz daha sular durulurdu. Aslında belli bir noktalarda bunu da oynadı. Kasımpaşa maçında berabere kalmış olmasına rağmen çok pozisyon buldu.
Evet.
Fenerbahçe maçında ilk 30 dakika 2-0 öne geçti 10 kişi kaldıktan sonra. Galatasaray maçında yine öne geçti.
Hele ki Fenerbahçe maçı hakikaten ayrı bir case study deriz ya, hani çalışma şeyi üzerine oturup saatlerce konuşabileceğimiz bir örnek.
Kesinlikle. Gençler Birliği maçı var. 75'e kadar kendi elinde olan maç, Jurasek'in oyuna girmesi, kendi kalesine atması.
Evet.
Yani bir şanssızlık da var. Tabii ki sadece şanssızlıkla açıklanamayacak derecede kötü performans da var ama umarım bugün itibariyle Beşiktaş en azından bir başlangıç yapar.
Tabii.
Çünkü önündeki fikstür nispeten şimdiye kadar olandan biraz daha kolay.
Rahat, evet.
Şimdi Karagümrük'le başlıyor. Antep'le devam edip Trabzon deplasmanı zorluk derecesi en yüksek maç. Sonra içeride Rize'yle bitiriyor. İkinci yarı itibariyle de 7 maçının 4 tanesini 5 tanesini iç sahada oynayacak. İstanbul dışına çıkmayacak. Bu fikstürü değerlendirebilmek için bugün Fatih Karagümrük maçı bir fırsat. Ha bu fırsatı geri teperse, kazanamazsa ne oluru düşünmek bile istemem.
Cümlenin devamını bile getiremedim <laughs> sevgili Sercan, bir düşündürdü seni.
Evet.
Şimdi Ömer Necati, sana da şunu yönlendirmek istiyorum. Ne diyordu Solskjaer aslında? 2-3 transfer dönemine ihtiyaç var diyordu. <coughs> Sergen Hoca geldiğinde de aslında benzer bir şey söylüyor şu anda. Yani kadro ortada diyor. Hani benim istediğim oyuncuların performansı da ortada diyor. 2-3 transfer dönemine ihtiyaç var. Şimdi bizi bekleyen ara transfer dönemi var. Beşiktaş'ın mali yapısı da ortada. Sergen Hoca'nın ihtiyaçları bu ara transfer döneminde sence karşılanabilecek mi? Karşılanırsa ne kadarı karşılanacak? Bir Rafa krizi var.
Bir taraftan da şöyle bir durum var. Baktığımız zaman aslında sadece Rafa Silva krizi yok sevgili Sercan. Dönüp baktığımızda geçen sezon Forvet'ten ağzı yanan diyeceğim, teşbihte hata olmaz. Immobile'den ağzı yanan bir Beşiktaş vardı. Abraham'ı çözüm olarak getirdiler. Abraham'dan da şu an ağızlar yanmış durumda. Yani sanki şöyle bir tabloyu önümüze aldığımızda eksik, ihtiyaç çok gibi görünüyor. Ne diyorsun?
Transfer dönemi geçirdi Beşiktaş.
Hı hı.
12 transfer yaptı. Bugün yoldan bir Beşiktaşlı çevirelim. Sol beke gereksinim var mı? Var. Stopere gereksinim var mı? Var. Orta sahaya gereksinim var mı? Var. Kanada gereksinim var mı? Var. Forvet'e gereksinim var mı? Var. Yedek kulübesine gereksinim var mı? Var. Ya zaten bu böyle bir gereksinim olduğu bir fotoğrafta Beşiktaş'ın transfer sürecini yaz transfer döneminde çok güzel geçirdiğini, bütün eksiklerini tamamladığını, alınan transferlerin, yapılan transferlerin nokta atışı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Önce evet.
Söyleyemeyiz. Beşiktaş çok kötü bir transfer dönemi geçirmiş durumda. <coughs> Halen 12 transfer yapmış olmasına rağmen bir o kadar transfere ihtiyacı var.
Evet.
Bunu kabul ediyorum. Ancak her şeyde transferden okumak da istemiyorum.
Okumamak lazım, evet. Evet, o da var.
Sağlıklı bir şekilde Beşiktaş kendisini Ocak transfer dönemine atarsa bu Beşiktaş'ın önündeki devre arasına kadar Karagümrük, Antep, Trabzon, Rize maçlarını sağlıklı bir şekilde bitirirse hem Sayın Serdal Adalı hem Sergen Yalçın bununla ilgili çalışmalarını yapıyor.
Hı hı.
Zaten Sergen Hoca bu transfer operasyonunun gereksinimlerini söyleyecek. İhtiyaçlar ona göre giderilecek. Kaldı ki şimdiye kadar Beşiktaş'ta son 5-10 yıllık süreçte futbolun içerisinden gelmeyen kişiler, kimileri yönetici, kimileri başkan, kimileri futbolla alakası olmayan kişiler gelip transfer yaptılar. Çok da iyi bir transfer süreçleri son 5 yılda geçirdiğini görmedik. Futbolun içerisinden gelen birinin, Sergen Yalçın gibi bir teknik direktörün gereksinimlerini biliyordur, ihtiyaçlarını biliyordur. Buna göre ihtiyaçlar giderilecektir. Ancak tek burada bir problem var. Sağlıklı bir şekilde Ocak transfer dönemine devre arasına atabilmek. Atarsa 4-5 transfer, nokta transfer yapmayı planlıyor Beşiktaş.